Mesut! Abi!
Usta!
Mesut sen ne yaptın usta ya?
Abi tamam dur, dur abi.
Usta!
Abi Zeliha'yı riske attığının farkında mısın?
Ya duyuyor musun beni Mesut? Kendinde misin oğlum?
Sakin abi dur.
Bu herif Serboran'daydı. Akif Yüzbaşı'nın katili.
Ölmüş mü?
Ölmüş. Bilinen yere ambulans istiyoruz.
Rıza baba.
Heh, gel Mesut gel otur.
İyi misin kardeşim? Kafanı toplayabildin mi biraz?
İyiyim iyiyim iyiyim. Bir sıkıntı yok.
Şu Hamza meselesi nedir kızım? Adamlar Zeliha'yı tehdit ederken tam gideceklerken ateş etmişsin sen.
O herif Hamza. Oradaydı baba. Serboran'daydı.
En son gün değil mi? Sıkıştığınızda.
Akif Yüzbaşı'yla onun şehit olduğu yerde. Yapmamam lazımdı tabii. Bizim kıza sıkacaklardı belki. Tarık kendini kurtarmaya bakıyordu. Tam gidiyorlardı. Hamza daha yakındı bana tabii.
Yine de riskliydi.
Haklısın baba ama oldu. Zeliha iyi değil mi?
Hı hı, iyi iyi. Getiriyorlar birazdan.
Hüsnü de çok korktu ya. Hepimiz korktuk. Adamları kaçırmamak lazımdı. Kız orada okka altına gidecekti. Olacak iş değildi yani. Ne deseniz haklısınız ama sıktım baba. Ben o Hamza'yı nerede görsem sıkacaktım zaten. Bugüne denk geldi.
Senin orada ne yaşadığını senden başkası bilemez kardeşim. Sakat hareket ama ne lazımsa onu yapmışsındır. Benim sana güvenim tam.
Hepimizin tam. İyi değilsin döndüğünden beri. Hiç kimse de senden bunu beklemiyor zaten. Ama biz buradayız. Hepimiz. Unutma bunu, olur mu evlat?
Hmm, sağ ol baba. Yani usta o herifi görünce karşımda bir yerde bir tel koptu bende. Tutamadım kendimi. Yeri miydi değil miydi? Allah korusun Zeliha'ya bir şey olsa bir tane de kendime sıkacaktım. Ne yapardım bilmiyorum vallahi. Hakkını helal et. Ne olur kusura bakma.
Eminsin değil mi? Oradaki herifti. Serboran'daki.
Ee,
E ne yaptınız? Tutukladınız herhalde.
Tutukladık. Bitti gitti işte.
Rahatladın mı bari biraz? Hani hesap kapatır gibi. Ödeşir gibi mi denir, nasıl denir bilemedim ama.
Yok, o işin ödeşmesi olmaz. Hesap mesap öyle değil yani. Boş ver. Sen niye anlattırıyorsun bunları? Kapat gitsin ya, tamam.
Konuşuyoruz baba, ne var? Hadi eskiden olsa anlatma da. Çocuk değilim ki artık.
Değilsin tabii. Koca herif oldun başımıza bak. Aslanım benim. Gel, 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 gel.
Baba, sen iyi ol da ben başka bir şey ister miyim ya? En büyük sen ol. Biz yanında küçük kalalım. Ha? Komiserim.
Ne olan öyle öf. Niye düşüyorsun üstüme o kadar? Hayırdır?
Ya hiç sevildiğini bilmiyorsun ha. Gözünün içine bakıyoruz. Ben, Selin abla. Şu garip bile ya.
Gel.
Ruh gibisin ya. Bir gittin bir daha dönmedin.
Öf.
Görmüyor muyuz sanki?
Döneriz aslanım, döneriz. Arada gideriz geliriz. Adresimiz belli. Siz dertlenmeyin boşuna. Hop. Hadi. Hadi bakalım gidelim.
İyiydi onlar orada. Niye kaldırıyorsun?
İyi mi iyi değildi. Başka bir şey asarız.
Ne mesela?
Ne bileyim, Fener'in bir posteri olur ya da Tunç'un diplomasının bir fotokopisi falan. Ha? Buluruz bir şeyler. Ne bileyim işte.
Aslan gibi adamlar hepsi. Şanımız olurdu kalsaydı orada.
Çoğu öldü o aslanların mazlum. Biz de tesadüfen yaşıyoruz zaten. Hadi bir çay koy da içelim. Öf. Öf. Dışarıya getir. Hava alalım biraz. Değil mi garip? Salayım mı seni? Şş, bana bak. Kaybolmak yok ama, tamam mı? Hadi bakalım yürü.